Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız B M W F yirmi diye geçen modelimizden iki kasada diyebiliriz. Artık bir on altıda diyebiliriz. Hepsi bunların aynı F yirmi grubuna giriyor. Bu aracımızın ambiyans aydınlatması yoktu. Biliyorsunuz zaten yok bunlarda. Buna bizim geliştirdiğimiz, kendi geliştirdiğimiz kitlerimizden uygulama yaptık. Artı olarak ön göğüs, klima panelinin altı, sağ tarafı ve orta joystick'in olduğu yerleri yapıyoruz. Bu aracımızda telefon kontrollü modülü uygulamasını yaptık. Şu an telefonun ekran koruyucuya geçtik. Kardeşimizin telefonuna yüklediğimizden dolayı hemen onunla işlem yapalım dedik. Işık şiddetini arttırıp düşürebiliyoruz. Telefon kontrollü modüllerimiz daha stabil çalışıyor. Ben bunu her zaman söylüyorum. Çünkü dokunmatik hassasiyeti çok daha iyi olduğu için e, dokunduğumuz zaman bütün renkleri altmış dört dediğimiz renk aslında altmış dört milyon renk seçeneğine sahiptir. O yüzden e, geçiş, ara geçişleri gözlerinizin seçip seçemediği bütün renklerini hepsini telefon kontrollü modüllerimizde uygulamasını görebiliyorsunuz. Buradan kendi kısa yolları da vardır. O yüzden e, daha rahattır kullanımı. Direkt açarsanız da hemen Bluetooth üzerinden direkt kısa yoldan hemen bağlanıyor zaten hızlı bir şekilde. E, modülümüz bakın buradan seçtiğimiz renkleri, istediğimiz rengi dokunarak istediğimiz şöyle e, aracı daha görünüyor zaten oradan. Çevirdikçe buradan da kısa yollar, ışık şiddetini kısıp açabiliyoruz. E, müziğe göre de hareketli, bakın bu şekilde telif yemeyelim diye de fazla da uzatmıyoruz <laughs> müzikleri. Çünkü e, bir e, ilk sitemiz öyle bir teliften dolayı sıkıntı yaşadık. Ama bunlarda dediğim gibi bunların burada normalde e, ambiyans yerleri yok. Buralara bizim kendi geliştirdiğimiz kitlerimiz uygulamasını yaptık. Dört kapıya da aynı şekilde. Buralarda da aynı şekilde. Bakın. Zaten B M W'lerin kitleri de e, kendi orijinalleri de aynı bizimkilere benziyor. Bizden bizimki e, biraz daha kaliteli duruyor ama <laughs> onlardan. E, arkadaşımız da burada. Ona da söz hakkı verelim. Zaten üçüncü, üçüncü aracımız mı bu Hakan'ım?
Üçüncü abi.
Gel böyle. E, üçüncü aracımız. E, Hakan'ımın ilk aracımız e, neydi?
Fabia.
Skoda Fabia'ydı. İlk, ilk yaptığımız Fabia kardeşimin Fabia'sıdır.
Seat Leon.
E, YouTube'da gördüğünüz.
T ilk çıktığında, yani bu sistem ilk çıktığında ben geldim zaten.
<laughs> İlk çıktı aynen. Daha ilk gelişme aşamasındayken ilk yaptığımız araçtı. Ondan sonra e, Leon yaptık.
Leon yaptık abi.
En sonunda da bunu yaptık. Üçüncü aracımızı. Şimdi hayırlı uğurlu olsun kardeşim. İyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Allah'ın izniyle e, yeni araçlarında da. Yarın zaten bir tanesi varmış pazarlık için falan. <laughs> Herhalde vereceğim falan diyor kendisi de. Hayırlısı inşallah. E, hayır, hayırlısı olur e, kendisi için de.
Bakalım abi.
Yeni araçlarla devam ediyoruz kardeşim. E, hayırlısıyla hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. <laughs> Ben Kubilay Kestek. Kamera arkasındaki görmüyorsunuz ama dur çevirelim kamerayı. Çevirebiliyor muyuz? <laughs> Şöyle dur çevirelim. <laughs> Merhabalar. Ee, Devam ediyoruz böyle çekimlerimize. Bitti, bittikten sonra akşam en son herhalde on ikiyi bulacak yine bizim buradan gitmemiz. Görüşmek üzere diyoruz. Car Sound Ambiyans'ta kalın.